Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videomu ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda piyasa analizi yapacağız. Yine Bitcoin'i, dominans yüzdesini, diğer e, metrikleri inceleyeceğiz hep beraber. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bildiğiniz üzere yeni izleyenler varsa da şimdi söyleyeceğim zaten. Son hemen hemen yedi sekiz aydır veya yuvarlama bir yıldır veya yüz elli videodur falan olabildiğince sizlere öz ama efektif e, videolar, grafikler çizmeye e, çalışıyorum. Daha sık güncellemeler yaparak daha e, spesifik konuları ele almaya çalışıyorum. Çünkü ya şu an önümüzdeki bir direnç, iki altımızdaki destek bu grafikteki hareketleri tahmin etmek için, olası senaryoları tahmin etmek için gayet yeterli aslına bakarsanız. Eskiden ne yapıyorduk? İşte pullback rotasyon noktalarını çiziyorduk. İşte günlük kapanışlar, haftalık başlangıçlar, işte cap'ler, boşluklar, ne bileyim bütün destek dirençler, trendler, Fibonacci'ler, Gann'lar, her şeyi çiziyorduk. Her şeyi grafikte görebiliyordunuz. E çok karışıktı, çok yorum geliyordu. Hocam işte şu çizgi neden böyle çizdiniz, neden bunu böyle yaptınız diye. Tabii ki açıklamaya çalışıyorduk her defasında. Fakat şimdi işimize yarayan kısmı görüyoruz ekranda. Umarım daha etkili olmuştur. Artık daha sık video atacağız çünkü. Daha hani gündelik, daha önemli şeylerden e, bahsediyor olacağız. Daha spesifik konulara bakıyor olacağız. O yüzden lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Özellikle bildirimleri açmayı unutmayın ki bu sık güncellemelerden haberdar olun değerli izleyenler. Şimdi anlık olarak yüz yedi bin beş yüz civarlarında işlem görmekte Bitcoin. Hemen altımızda, daha doğrusu içinde olduğumuz bir destek alanı var. yüz altı bin beş yüz civarları. Bu destek alanının alt noktası kırılırsa doksan dokuz bin altı yüz civarlarına doğru bir düşüş ihtimali maalesef söz konusu. Önce yüz iki bin sekiz yüz civarları üst noktası, desteğin alt noktası doksan dokuz bin altı yüz civarları. Şimdi şayet gün içinde veya önümüzdeki bir iki günlük süreçte yüz altı bin beş yüz kırılıp aşağısına doğru doksan dokuz bin lira doğru bir hareket gelirse gayet normal karşılanır. Yani oluşabilecek bir düşüş senaryosu en azından yüz bin dolarlara kadar, doksan dokuz bin altı yüz lira, hatta doksan dokuz bin lira kadar gayet ideal sayılabilir. Gayet beklendik, normal sayılabilir. Hatta sağlıklı bile sayılabilir. Ama doksan altı bin, doksan dokuz bin altı yüz civarları ve aşağısına doğru hareket etmek isterse, yani şöyle bir hareket söz konusu olursa işte burada çok büyük bir problem devreye girer. Bu da yirmi e, değil dokuz Nisan'dan beri oluşan yaklaşık bir buçuk aylık yükseliş trendi ve yüzde ellilik yükseliş trendinin sona ereceğini söyleyebiliriz. Eğer doksan dokuz bin ve aşağısına doğru hareket yaparsa piyasa, yani Bitcoin. O yüzden yapacağınız ilk şey, bu videoyu izlediniz. Şu an bu videoyu durdurun. Direkt space tuşuna basın. TradingView veya diğer borsa uygulamalarını açın. İşte doksan sekiz bin dokuz yüz doksan beş civarlarına, Aşağı kesme diyebileceğiniz bir alarm paylaşın. Bakın burada Bitcoin eğer aşağı doğru inerse neden böyle bir hata veriyor? Neyse, oldu. Aynen. Bunu yapın. Çok önemli. Çünkü dışarıda olabilirsiniz, uyuyor olabilirsiniz. Kız arkadaşınızı ve erkek arkadaşınızla oluyor olabilirsiniz. Sosyal hayatınız olabilir. Birçok şey var. doksan dokuz bin altı yüzün kırılımı ciddi sorunlara e, sonuç açacaktır. Bunun takibini yapın. Çok net. Bunun takibini yapın. doksan dokuz bin altı yüzün kırılımı durumunda zaten yeni bir video atacağım için şu anlık altının çok da bir önemi yok ama doksan dört, doksan dört bin dokuz yüz ellilere doğru bir düşüş ihtimali var. Sonrasında artık doksan bir bin beş yüz civarları falan geliyor. Ama yine de içiniz rahat etsin. Olası dönüş senaryoları hemen hemen şöyle bir yerde, yani doksan iki bin yedi yüzlere doğru bir düşüş ihtimali var. Ama zaten yeni bir video atmış olurum. Peki pozitif senaryoda bizleri neler bekliyor? İlk değil. İlk direnç noktamız yüz dokuz bin beş yüz civarları. Buranın aşılımıyla beraber yüz on iki bin civarları gelecek. Yani daha geçen geçtiğimiz günde yaptığımız all time high noktası gelecek. Ardından yeni yükselişlere doğru yol açacağız. Burada ama açıkçası yüz iki bin, yüz on iki bin aşılmadan yükselişle ilgili bir şey söylemeyi doğru bulmuyorum. Çünkü e, takip ettiğim iki tane metrik var. Bunlardan bir tanesi indikatörümdeki kurumsal aktiviteler ki genel anlamda bir saatlik, iki saatlik, dört saatlik ve on iki saatlik verilere baktığımızda kutucuklarda gayet iyi durumdalar. Yeşil yandıklarına göre gayet iyi durumdalar. Piyasa durumunun çok net bir şekilde trendin yükseliş olduğunu söyleyebilirim. Genel anlamda bak, genel anlamda baktığımızda yön yukarı. Fakat burada ben açıkçası dört saatlik zaman dilimlerindeki e, birkaç veriye bakacağım. Burada A D X yapılan hareketlerin e, için konuşuyorum. Çok düşük seviyedeler. Burada artık yani öldüler. Şuraya bakacak olursanız. Ve genel anlamda baktığınızda piyasa yükselişlerinde düşüşler yükselişlerden her zaman daha hacimli. Yani genel anlamda baktığınızda yükselişlerin o kadar da doğal olmadığını, düşüşlerin daha hacimli, yani daha fazla paranın el değiştirerek olduğunu görebiliyorsunuz. Bu yüzden e, var olan yükseliş trendi beni çok, bana çok güven vermiyor açıkçası. Ki zaten burada bir düşüş trendimiz vardı bizim, hatırlarsanız e, Telegram kanalına paylaşmıştık. Buradaki düşüş trendinin aşılımıyla güzel yükselişlerin olacağını söylemiştim. Ki kırılım geldiği andan itibaren zaten bir e, fake out oldu. Sonrasında bir düşüş, dirençten tekrardan kırılıma doğru all time high noktası denenme aşamasına girdik. Genel anlamda baktığımızda düşüşlerin yükselişten daha hacimli olduğunu görebiliyoruz ve yükseliş hacimlerinin E, A D X, D I Plus ve D I, yani D I artı ve D I eksilerine baktığımızda yükselişlerin zannettiğimiz kadar güçlü olmadığını, momentumunun zannettiğimiz kadar kuvvetli olmadığını görebiliyoruz burada. Yani seviyeleri en fazla kırk beşe çıktı. Biz daha önce burada çok daha, e, güzel seviyeler gördük. Gerçi kırk beş gayet ideal bir seviye ama yine de hareketin devamlılığı böyle değil de şöyle olmalıydı. Demek istediğimi anladınız mı bilmiyorum. Daha açıklayıcı olayım. Hareket direkt böyle aşağı doğru gitmiş ya. Bunun böyle yapmak yerine biraz daha şöyle yapılmalıdırdı. Yani çizgi biraz daha yukarıdan daha bombeli bir şekilde düşmeliydi ki oluşabilecek bir sonraki yükseliş trendi çok daha güzel etki etsin. Fakat maalesef şu an böyle bir durum da yok. O yüzden genel anlamda baktığımızda çok fazla kafanızı ütülemeyeyim. Genel anlamda baktığımızda değerli izleyenler, düşüşler yükselişlere göre biraz daha kuvvetli duruyor bana. Bu yüzden, e, mutlaka bunun takibini yapın. Bitcoin dominans yüzdesine bakacak olursak anlık olarak altmış dört yirmi civarlarında işlem görmekte. Her zaman söylediğim gibi uzun zamandır takip ettiğimiz bir grafik bu. altmış, altmış üç yetmiş beş, altmış dört seksen ve altmış bir elli civarlarını, yani kısacası buradaki majör noktaları takip etmeniz gerekiyor genel anlamdaki Bitcoin dominans yüzdesi hareket tahmininde bulunmak için. Yani tabii ki milimetrik olarak destek dirençler değil, fakat majör noktalarımız burası değerli izleyenler. Yani altmış üç yetmiş beşin negatif yönlü kırılımıyla altcoin'lerde gerçek bir hareket başladı. altmış dört seksen sekizin yukarı doğru kırılımıyla altcoin'ler zorlanmaya başlayacak. Yani bahsettiğim majör noktalar bu. Muhtemelen Haziran'ın on beşi yirmisine kadar da seviyeler aktif bir şekilde devam edecek. O yüzden altmış dört seksen sekizin denenmemesi bizim için iyi bir noktada. Şimdi bildiğiniz üzere Bitcoin dominans yüzdesi ile Bitcoin fiyatlandırmasının birbirleriyle yaptığı hareket altcoin'lere yön veriyor diyebilirim. Aslında tam olarak doğru değil çünkü Bitcoin dominans yüzdesi zaten Bitcoin piyasa değerinin toplam piyasa değerine oranı. Yani on lira toplam kripto para piyasa değerimiz varsa bunun işte, e, altı nokta dört lirası Bitcoin'e ait. yüz lira varsa altmış dört lirası bunun Bitcoin'e ait şu an. Bütün piyasa değerlerinden bahsediyorum. O yüzden burada aslında şunu yapmamız gerekiyor. Genel anlamda paranın, nakitin Bitcoin ile beraber altcoin'lere de girmesi gerekiyor. Ya da Bitcoin'i bir giriyorsa altcoin'lere en azından sıfır yetmiş beş giriyor olması gerekiyor. Yani işte her bir lira giriş için en azından altcoin'lere sıfır yetmiş beş ya da olur, olursa bir, bir buçuk giriş yapması gerekiyor ki Bir ay önce gördüğümüz seviyeleri görelim tekrardan. Ya da gerçekten hedeflediğimiz noktaları görelim. Çünkü genel anlamda piyasada para sadece Bitcoin'e girdiği sürece bizim hiçbir işimize yaramayacak bu. E bu bir gerçek. Sağda solda birçok içerik üreticisinin, birçok fenomenin aa işte böyle yükseleceğiz, şöyle yükseleceğiz, böyle boğa olacak, böyle rally olacak söylemlerini çok fazla duyuyorsunuz. Ama hiçbir zaman da olmuyor. Neden? Çünkü bilmedikleri şeyler var insanların ve konuşuyorlar. Yani en basiti burada boğa sezonu nasıl anlaşılır adlı bir video var. Hiçbir yerde bulabileceği, bulamayacağınız metrikler var orada yani. Hiçbir yerde size kimsenin göstermediği şeyler gösterildi o videoda. Demeye çalıştığım şey şu. Sağdaki solda, sağda solda gördüğünüz şeylere inanmayın. Ve paranın altları girmesi gerekiyor ki total iki anlamında gerçekten kayda değer bir şey olsun. Yani şuradaki yapılan hareketlerin o kadar önemi yok ki değerli izleyenler. Yani işte şuradan şöyle günlük bazda bir alacağım. Neydi? Bir buçuklara doğru çıktı. Oradan yedi yüzlere indi. Yani burada neredeyse yüzde kırka yakın, hatta yüzde elliye yakın zarar var. E ne oldu? Tekrardan çıktı yüzde elli beş. Hanginiz bu alanda spotta gerçekten kar elde ettiniz? Genel anlamda haftaya baktığımızda, hatta aylık grafiğe baktığımızda e, bir nokta altmış dört bizim yani Aralık iki bin yirmi dörtte bundan beş altı ay önce çıktığımız yer all time high noktasıydı zaten. E peki hanginizin aldığı noktada, yani buralarda aldığınız ya da buralarda aldığınız birimler buraya geldiğinde yine daha ucuzdu. Yani işte total iki ne demekti? Piyasa değeri olarak ilk yüz yirmi beş para biriminin, Bitcoin dışındaki ilk yüz yirmi beş para biriminin piyasa değerlerinin toplamının grafik haline getirilmiş hali. Total iki endeks grafiği. E tamam. Sizin Total iki endeks grafiği altı yüz on dokuz milyar dolarlardayken aldığınız kaç tane birim bu fiyatlarda daha pahalı? Çok azı. Yani veya yüzde ellisi yüzde ellisi diyeyim. Yani yüzde ellisi daha pahalı, yüzde ellisi çok ucuz. Bu yüzden çok dikkatli olmamız gereken bir aşamadayız. Yani evet, piyasada bir para var ama hanginiz para kazanabiliyorsunuz? Spot'tan. Yani kaldıraçta çok kolay oldu zaten. Her türlü para kazanılıyor. İndikatörümüz olduğu sürece, ama spot'tan kaçınız para kazanabiliyorsunuz? Fiyat sonuçta genel anlamda baktığımızda Ekim, hatta şöyle söyleyeyim. Son iki aydır çok güzel bir yükseliş trendi içindeyiz. yüzde elli dörtlük bir yükseliş var. Kaçınız burada kârdasınız? Önemli olan bu. Bu soruyu üç kere tekrarladım. Umarım anlaşılır olmuştur. O yüzden bakmamız gereken şey Bitcoin fiyatlandırmasından ziyade piyasa değerinin genel anlamdaki piyasa değerine oranı, yani dominans yüzdesi. Ve bununla beraber total iki endeks grafiği. Çünkü Bitcoin'e para girecek, İlk şartımız bu. E, altlara da para gelecek ki altlar yükselecek. Bunun için de dominans yüzdesinin grafiğine bakıyor olmamız gerekiyor işte. Mevzu birazcık bununla ibaret. Tabii ki çok fazla, çok daha fazla alternatif parametre ve metriklerimiz var. İşte D X Y bunların çok önemi, D X Y'nin çok büyük önemi var mesela. İşte Ethereum dominans yüzdesi, U S D T dominans yüzdesi, zincir üstü veriler falan filan. Bakmamız gereken çok fazla şey var. Ama genel anlamda TradingView'da bunlar gayet yeterli ki mesela bir önceki e, piyasa analiz videomda zincir üstü verilerini, likidasyonları vesaire inceledim. Ama zaten Telegram'da yeni bir likidasyon e, incelemesi yaptım. O yüzden burada paylaşmıyorum. Genel anlamda durum bu. Şimdi Total iki endeks grafiğine bakacak olursak anlık olarak bir on dokuzda bir on beşte bir adet destek noktamız var. Kırılımı ile bir dolar civarlarına doğru negatif senaryoda bir hareket yapma ihtimali söz konusu. Bu yüzden bir on beşin en azından e, kırılmasının gerçekten çok önemi var. Takip edilmesinin çok büyük önemi var yani. Pozitif senaryoda ilk majör noktamız bir otuz bir. Ama bunlar bantlar. Yani işte bu bir yirmi olabilir, şey bir yirmi sekiz olabilir, bir otuz üç olabilir. Burası biraz daha böyle bant bu civarlar anlamına geliyor. bir otuz bir civarlarında ilk, ilk, ilk önemli majör direncimiz var. Ardından bir elli ikiye doğru yine yüzde yirmilik, yüzde on beşlik bir yükseliş yapma ihtimali var. Zaten bu hareket olursa yeni bir video paylaşmış olurum. Bugünlük videomuz bu kadar da değerli izleyenler. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamını istiyorsanız da lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın, görüşmek üzere.